Şuradan başladık. Şimdi bir örümcek yapıyoruz. Bak. 1 2 başlıyor. 1 2 3 dördüncü buradan 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7. Arkadaşlar şimdi şuradan bir zincir çektik. 1 2 3 4 5 6 tane zincir çektik. Şimdi şöyle 1 2 3. Şimdi şuradan buraya bağladık. 1 2 3. Şimdi 3 tane 2 1 2 3. Bak 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 3 1 2 3 1 2 1 2 1 2 3 3 3 3 4 6 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 8 1 1 2 3 4 5 6 7 7. Bir şey yaptım arkadaşlar. Zincir çektik. Arkadaşlar 1 2 3 4. 1 2. Arkadaşlar çimimiz şu. Bak. Çimimiz şu pembeyle yapacak arkadaşlar çimimizi. 1 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 11 12 13 14 15 16 17 18.
1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 7 8 9 10 11 12 13 14 14 15 16 17 17. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 15 16 17 17. 1 2 3 4 5 6 7 8. Şimdi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17. Şimdi 1 2. Arkadaşlar oyam bu. Arkadaşlar oyamız bu. Şimdi devamını gösterecek. Yaptık, hazırladık. Arkadaşlar oyamız bu. Hoşça kalın. Bizi izlemeyi unutmayın. Bay bay.